Darkseid dileğini gerçekleştirmek için Mother Box'ların yaratıcısına bir makine yapmasını emretti. Oğlu Kalibak'ı makineye feda etti. Cennette ve cehennemde Jim Kerrigan'ı yani Spectre'ı aradı. Yoluna çıkan melekleri ve iblisleri öldürdü. Her yerde Spectre'ı aradı ve onu ayın karanlık tarafında Eclipso tarafından zincirlenmiş bir şekilde buldu. Quintessence Darkseid'ı durdurmak için geldi ancak başaramadılar. Darkseid Spectre'ı yakaladı ve başından beridir planladığı gibi kendi ölümünü gerçekleştirdi. Ancak bu ölümden yeni bir başlangıç doğdu. Darkseid ona yapılanların intikamı ile yanıp tutuştu. Kahramanların zorluklar içerisinde doğduğu, cennet yerine cehennemde yetiştikleri, artık avantajlarının olmadığı kaos ve umutsuzlukla dolu bir evren yarattı. Bu işin sonunda geri dönme ve intikamını alma yemini etti. Tekrardan merhaba Gotham, benim yokluğumda nasıl bir şehre dönüştün? Bıraktığım halden daha güzelsin ama burada bir şeyler değişmiş diyerek birisi motorla ilerledi. Gotham'ın bu yeni halini sevip sevmediğinden emin olmadığını söyledi. Gideceği yere vardı ve kaskın içerisinden Alfred çıktı. Bu şehre kötü şeyler yapmak için geldiğini söyledi. Amir'e uğradı, yıllardır ona evini açtığını söyledi. Çatışmalarda insanlara yaptıklarını bilse Amir halen onu iyi biri olarak görür müydü diye sorguladı. Motoru dışarı zincirledi, retinayı taradı ve cephaneliği andıran evine girdi. Kızı Julia'yı aradı, Gotham'a geri döndüğünü ve buralarda ise görüşmek istediğini söyledi. Alfred son 3 aydır Party Animals adındaki bir çetenin kaos yaydığını ve suç oranını %700 arttırdığını söyledi. Onlar için Gotham'a geri döndü. Çünkü artık burada görevlendirildi. Ancak görüştüğü kişi şehirde başka bir oyuncunun daha olduğunu, ona dikkat etmesini ve sadece Party Animals'ı gözetlemesini, müdahale etmemesini söyledi. İlk göz atacağı yerin koordinatlarını motora gönderdiler ancak Alfred dışarı çıktığında motorun çalındığını gördü ve bu şehirden nefret ediyorum dedi. Crocs Gym, birisi full motive antrenman yapıyor. Sanırım sıra bende diyerek Bruce ortaya çıktı. Ona dışarının tehlikeli olduğunu ve bu gece büyük bir randevu olduğunu söyledi. Merak etme, aşk havada diyerek kum torbasını yumrukladı. Çevredekiler onun gücüne şaşırdı. Bruce öfkeyle attığı her yumrukta çocukken sınıfça gittikleri hayvanat bahçesi gezisini ve babasıyla konuştuklarını hatırladı. Babası aynı zamanda onun sınıf öğretmeniydi. Akşam izleyecekleri film için heyecanlı olup olmadığını sordu. Bruce anne ve babasının orada tanıştığını anladığını ama nedenini sordu. Aklına bunlar gelince Bruce öfkeyle kum torbasını patlattı. Croc elinde timsahıyla her yeri kum yaptı diye ona laf yaptı. Aylardır pokere gelmediğini, bu hafta Eddie, Oz hatta Selina'nın orada olacağını söyledi. Bruce oradan ayrılırken Croc ona akşam belediye binasına gidip gitmeyeceğini ve Party Animals'ın bir aileye vahşice şeyler yaptığını söyledi. Ancak ona pek kulak vermedi, oradan ayrıldı ve çocukluk fotoğrafları gözüktü.
Biat göründü. Party Animals lideri Roman, şehrin en büyük suç liderleri Carmine Falcone ve Maroni ile görüşüyor. Party Animals'ın yöntemlerinin sert olduğunu, Gotham'ı terk etmelerini söylediler. Onlara Sokrates'in, Martin Luther'ın ve George Washington'ın maskelerini gösterdikleri anda Falcone ve Maroni'yi vahşice öldürdüler. Bruce başlığı taktı. Party Animals şehirde cinayetlere devam ediyor. Kıyafetini çekti. Halk onları yakalayamadıkları için belediye başkanı Jim Gordon'a sesleniyor. Akşam belediye binasında toplanacaklar. Bruce kendini çatıdan aşağıya saldı. Akşam olduğunda Gordon'a yüklendiler. Önceki başkan Hamilton döneminde öldürülmediklerini söylediler. Hamilton sahtekarın tekiydi diyerek Croc Gordon'a destek çıktı. Sokakta yürümeye korktuklarından bahsettiler. Alfred orada ve sadece izlemek için emir aldı, müdahale etmemesi söylendi. Party Animals'ın oraya yaklaştığını gördü. Üstlerine haber verdi. Gordon onları yakalayacakları konusunda söz verdi ancak insanların polislere bile inancı kalmamış durumda. 2 saat önce bir karakola ateşe verdiklerini söylediği an içeriye flash bombaları atıldı. Party Animals orayı bastı, Gordon'u ateş ettiler, yere yattı. Barbara baba diyerek onu tuttu. Herkesi buradan çıkarmasını söyledi. Yalvarmak isteyen var mı? Çocuklarınızı mı almak istersiniz? Ya da yaşlı büyük annenizi mi diyerek onlarla dalga geçtiler. Tam o an birisi onları çekti. Polisler neler olduğunu anlamaya çalıştı. Dışarıda daha fazlası var. Barbara kapıyı açtı. Ne duyarsan duy, bu kapıyı bir daha asla açma diyerek Batman gözüktü. Alfred karşı çatıda olanlar hakkında üstlerine bilgi verdi. Yarasa orada, onu parçalayın diyerek silahları çektiler ve ateş ettiler. Batman tepelerine doğru indi. Pelerinle birini tuttu ve fırlattı. Karşı binanın camından içeri girdi. Diğerini aldı, direğe fırlattı. Birer birer hepsini indirmeye başladı. Alfred o her kimse bir tarzı var dedi. Yaptıklarını gözlemledi. Daha fazla Party Animal ona doğru harekete geçti. Yarasa kulaklarını çıkardı, birine fırlattı. Saldıranların kanlarını akıttı ve kemiklerini kırdı. Alfred onun dövüş sanatları eğitimi aldığını, çok vahşi olduğunu, onları indirirken kemik seslerini diğerlerine duyurduğunu ama her şeye rağmen hiçbirini öldürmediğini söyledi. Emirlerinden birisi Batman'in karşısına dikildi. Bu el çok kişi öldürdü dedi. Batman bir alet çıkardı, göğsüne taktı ve amblemi söktü. Saldırıya geçti ve Batman onun kolunu kopardı. Yakınlarda bir yerde hastane olduğunu, kolunu diktirebileceğini söyledi. Sizlere bir şans vereceğim, yolumdan çekilin diye bağırdı. Ona baktılar ve arkalarına bakmadan kaçmaya başladılar. Tam o an tetikleyiciye bastı ve bombayı patlatıp onları indirdi.
Üstleri Alfred'e Batman'i indirmesi emrini verdi. Silahı çekti, ona doğru ilerledi. Bu duyduğun DC-34 sesi dünyada 3 adet var, beynini dağıtır diyerek silahı doğrulttu. Batman tekmeyi indirdi, silahı kaptı ve Alfred'i yere serip tehlikeli görünüyor dedi, oradan ayrıldı. Ertesi gün herkes Batman'i konuşuyor. Bruce ise mesaisini bitirdi ve oradan ayrıldı. Peki Bruce Wayne gerçekte kim? 24 yaşında bir adam. Annesi sosyal hizmetler görevlisi. Babası ise öğretmen. Crime Alley'de büyüdü. Dahi seviyesinde zeki. 5. sınıfta mühendislik yarışmasına katıldı. Savaş ve felaketlerde zarar gören insanları taşımak için bir cihaz geliştirdi ve ödül kazandı. Kıyafetin tasarımı yarasa anatomisine dayanıyor. Zeki bir çocuk olan Bruce'un hayatı sınıfça gittikleri hayvanat bahçesi gezisinde değişti. Her şeyin başladığı nokta burası. Gezide silahlı bir grubun saldırısı esnasında hem Bruce'u hem de diğer öğrencileri korumaya çalışan Thomas Wayne, Bruce'un çığlıkları arasında hayatını kaybetti. Bruce o olaydan sonra kendini kaybetti. Öfkeyle doldu ancak kendisine bir ilham kaynağı buldu ve hayata tutundu. En iyi üniversiteden burs kazandı, iyi bir eğitim aldı. Mekanik konusunda, kimyada, suçlu psikolojisinde, askeri alanda, tarihte ve birçok alanda kendini inanılmaz geliştirdi. Sonrasında tekrar Gotham'a geri döndü. Elektrik şebekesinde, temizlik alanında, su departmanında, sonra da belediye binasında çalıştı. Şehri öğreniyor ve Gotham'ın her bir parçasını keşfediyor. Alfred onu anladığını ve daha önce onun gibi adamları indirdiğini söyledi. Bruce annesi Martha'nın yanına geldi. Alfred onun işini bitireceği esnada kızı Julia'dan bir daha benimle iletişime geçme diye mesaj aldı. Bruce ve annesi içeri girdi. Bruce terk edilmiş bir çatı katında gözüktü. Party Animals'larda göründüğünden daha fazlası olduğunu söyledi. Bir şey fark etti, Alfred oraya geldi. Burada saklanmasının zekice olduğunu söyledi. Üst katlarda şirketlerin hiç kullanmadığı, zenginlerin boş yatırımları olan yerlerden birisi. Bunları biliyorsun çünkü sen mühendis olarak buralarda çalıştın diyerek içeri daldı. Batman onu silahla karşıladı. Alfred onun içini gördüğünü, bundan daha iyi olduğunu söyledi. Silahı ona doğrulttu. Kimi kandırıyorsun? Seni çözdüm, katil değilsin, o silahı bana ver evlat dediği an ateş etti ve Alfred'i kafasından vurdu. Bruce motora atladı, Alfred yerde. Cama doğru sürdü. Alfred kalkmaya çalıştı çünkü onu ölümcül olmayan bir silahla vurdu. Binanın tepesinden motorla atlayıp nereye ineceğini sorguladı, arkasından baktı. Yarasa çıldırdı. Bruce motorla gözüktü. Alfred belki de Gotham'ın bu aralar o kadar kötü olmadığını söyledi. Alfred üstlerine rapor verdi ve onu yakalayacağını söyledi. Party Animals'ı araştırmaya devam edecek.
Manila, Filipinler. Helikopterdekiler almaya geldikleri kişinin dünyanın en zengin 30 kişisinden biri olduğunu konuşuyorlar. Adı ne diye sordu. Arthur, Jack, ne bileyim gerçek adını kimse bilmiyor diye cevap verdi. Ona karşı şaka yapmamasını, o adamın asla gülmediğini söyledi ve Joker ortaya çıktı. Absolute Batman'in ilk sayısının sonuna geldik. Yepyeni bir hikaye olduğu için şu anlık burada bitiyor. Sizler hikayeyi nasıl buldunuz? Bu Batman versiyonunu sevdiniz mi? Bu evren iyi mi olur, kötü mü olur? Düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Tabi bundan sonra Absolute evreni karakterleri gelmeye devam edecek. Wonder Woman, Superman gibi onların üstüne de video yapar konuşuruz. Bu tıpkı Injustice ya da Dark Multiverse gibi bir seri olmayacak çünkü aktif olarak devam eden bir çizgi roman. Eğer elimde materyalin tamamı olsaydı o şekilde bir dizi halinde kurgulardım. Ama tabii ki de bu videoları yapmaya devam etmeyeceğim anlamına gelmiyor. Gidişata göre duruma bakarız. Videonun başında söylediğimi tekrar hatırlatayım. Yayın izlemeyi seven herkese hafta sonu bekliyorum. Ayrıca bana ilk defa bu videoyla denk geldiyseniz kesinlikle Injustice ve Dark Multiverse serisine göz atmanızı öneririm. Absolute Universe'ün sonraki videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.